Total gastrektomi sonrası bilinen bazı gerçekler var. Mortalitesi ve morbiditesi olan bir ameliyatlar. Üç önemli mortalite ve morbidite nedeni var. Özofagojejunostomi kaçağı en yüksek oranda mortalite ve morbiditeye yol açan. Duodenal güdük kaçağı şu anda günümüzde pek bizi korkutmayan, elimizdeki teknik imkanlarla müdahale edebileceğimiz bir olan ve hiç beklemediğimiz ve olmasını istemediğimiz enteroenterostomilerden fistüller olabilir. Kısaca buradaki herkes cerrah ama aramızda bu konularda nasıl yaklaşım yaptığımızı bilmeleri için arkadaşlarımıza iletmek istiyorum. Tanı klinik, radyolojik ve pasaj grafiğiyle konuyor. Radyolojide özellikle plevral efüzyonun e, dikkate alınması çok önemli. Çünkü mediasten içindeki bir anastomozun plevraya fistülize olabileceği unutulmaması gerek. Ee, özellikle batında herhangi bir şekilde kontrast kaçağı yok ancak plevraya olan fistüllerin de anımsanmayacak kadar e, çok olduğunu unutmayalım ve bunların daha mortal seyrettiğini bilelim. Biz kendi kliniğimizde ne yapıyoruz? Rutinde bir pasaj grafisi uygulamamız yok. Ee, ancak şüpheli vakalarda e, suda çözünebilen kontrast maddeyle e, pasaj grafisi çekiyoruz. Burada da gördüğünüz gibi normal bir pasaj grafisini görüyoruz. Ancak kimi zaman hiçbir cerrahın istemediğimiz gibi özofagojejunostomi kaçaklarında, e, anastomozlarında düşük de olsa kaçaklar var. Bunun bizim serimizde yüzde ikilerde seyretmekle beraber dünya literatüründe yüzde beşlerde olduğunu bildiren yayınlar var. Kaçak iste, e, kaçağın ne durumda olduğu ve kaçı, hastanın ne durumda olduğu tabii ki çok önemli. Yüksek debili veya düşük debili olması tedavi etkileyecek. Tedavide başta yapılması gerekenler herkesin bildiği gibi sepsisin ortadan kaldırılması, antibiyoterapinin eklenmesi, sistemlerin desteklenmesi, gerekiyorsa reanimasyon ekibince hastaların değerlendirilmesi gerekiyor ve en sonunda da bu sistemlerin desteklenmesine ek olarak hastanın normal hayatın devam etmesi için bazal ihtiyaçlarına sağlanması gerekiyor. Ve bu bazal ihtiyaçlarını karşılamak beslenmeyle olacak. Burada karşımıza bir soru geliyor. Parenteral mi, enteral mi? Bunun kararını vermek için klinik tablo, elinizin altındaki teknik destek, bir endoskopunuzun olup olmaması, başarılı bir endoskopinizin ve radyoloğun olup olmaması ve bir nütrisyon uzmanına sahip olup olmamanıza bağlı. Her zaman tartışılan konu bu. Enteral, parenteral. E, elinizdeki imkanları değerlendirmeniz gerekiyor ama e, enteral her zaman için daha kolay gözüküyor. Ucuz, doğal, tolerasyonu daha kolay, komplikasyonu nispeten daha az ve morbidite ve mortalitesi parenterale göre daha fazla. Klinik uygulamada e, zor olarak yazıyoruz ama zorluğu şundan kaynaklanıyor. Takibi, monitörize edilmesi hastaların, e, uygun kalorinin verilmesi, genellikle sepsis altındaki bir hastada e, kan şekeri regülasyonu ve sistemlerin buna adapte olması biraz zor. E, bakım açısından, düzenleme açısından ve günlük tedavi maliyeti olarak ülkemizde belirli bir maliyet hesabı olmamasına rağmen tüm dünyada bunun daha pahalı olduğunu biliyoruz. Komplikasyon en, e, enterale göre daha fazla, özellikle septik komplikasyonları e, özel kateterlerle yapması, kullanılması ve mantar enfeksiyonlarına yol açması nedeniyle ikinci bir mortalite nedeni olabiliyor.
Şimdi size birkaç tane senaryo veya bizim yaşadığımız bazı e, örnekleri bildirmek istiyorum. E, Özofagojejunostomi kaçağı, hasta stabil, dren lojda e, yüksek debili gözüküyor. E, dren bu bölgeyi iyice dren ediyor ve batında herhangi bir şekilde tomografide bir koleksiyon gözükmüyor. Peki ne yapmamız gerekiyor? Tabii ki o bölgeden kültür antibiyogramlar alındıktan sonra beslenmesinin ve genel sistemlerin desteklendikten sonra beslenmesi gerekiyor. Ne yapıyoruz biz genellikle? Bu durumdaki hasta eğer kontrollü bir hastaysa parant ve kısa dönemde kapanabileceğini düşündüğümüz bir hastaysa parenteral T P N ile gidiyoruz. Oral yolla yalnızca berrak sıvıların alınması ve kalori hesabına göre e, T P N'sinin verilmesi gerekiyor. Bu dönemde dikkat edilmesi gereken yegane şeylerden bir tanesi hiperglisemiden kaçınmak gerekiyor. Çünkü katabolik bir fazla olan bir hastanın e, kalori ihtiyacı düşük olacak, ancak anabolik faza geçtiğinde, yani sepsis atlattığında bizim kalori ihtiyacımız artmış olacak ve standart işte elimizdeki preparatlar iki bin cc'de şu kadar iki bin cc rutin uygulamasından vazgeçilmesi gerekiyor. Bunlar özellikle kliniklerde asistan arkadaşlar dikkatine sunmak istiyorum. E bir hastaya T P N başlayın dediğiniz zaman hiçbir kalori hesabı yapmadan yani ne var elimizde? X firmanın X e, solüsyonu, işte onu başlayalım. Ne kadar? İşte yirmi dört saatte iki bin cc gitsin. Bu tür yaklaşımlardan elimizden geldiğince uzaklaşmak ve bunun bazal ihtiyacını hesaplayarak ve bu dönemde hastanın ekstra ihtiyacının olup olmadığını hesaplayarak yapmak gerek. Direkt kalor-, kalorimetrik incelemeler veya bilinen bazı basit hesaplarla bunları yapmak çok kolay. Eğer bu durumdaki, ağır durumdaki bir hastanın günlük ihtiyacı yirmi beş otuz kilokalori olarak olacaktır kilo başına ve bunun yüzde altmışın lipidlerden yüzde kırkın e, glukozdan almasını sağlayarak ve kısa zincirli ve orta zincirli yağ asitleri ve diğer e, e, amino asit destekleriyle bu T P N'lerin hazırlanması gerekiyor. Ama gördüğümüz şudur ki kendi klinik uygulamalarımızda da e, bütün herkes standart firmaların hazırlamış olduğu solüsyonları direkt bir hesaba bağlı kalmaksızın hastanın yaşına, boyuna, kilosuna, içinde bulunduğu tabloyu e, dikkate almaksızın standart uygulama işine giriyor ve bunlar başta e, cerrahi kliniklerinde olmak üzere tüm kliniklerde aynı şekilde devam ediyor. Bunun önüne geçmemiz gerekiyor. Evet, e, bu hastayı bu şekilde iyileştirdikten sonra gene stabil bir hasta, yüksek debili ama kısa zamanda kapanma ihtimali olmayan hastalarımıza bakıyoruz. En fazla kullanılan yöntemlerden bir tanesi nazoenteral tüpler. Bunlar tabii ki endoskopik veya fluoroskopik yöntemlerle yerleştirilebilir. Ee, benim kendi kişisel tecrübeme göre yerleştirilmesi özellikle özofagojejunostomi e, anastomozundan geçirilerek aşağıya yerleştirilmesi, özellikle e, Roux-Y anastomozu yapmışsanız Roux-Y anastomozun distaline geçirmeniz gerekiyor. Çünkü bu verdiğiniz solüsyonların veya vereceğiniz solüsyonların reflü olmaması gerekiyor. Anastomoz hattına tekrar gelmemesi gerekiyor. Bunun için en azından e, özofagojejunostomi hattının kırk elli santim distaline geçmeniz gerekiyor. Bunun için özel yapılmış bazı e, jejunostomi tüpleri var. Üzerinde ağırlıklı olan, yer çekimiyle beraber distale ilerleyebilen e, tüpler. Bunları kullanmak başarıyı arttırıyor. Başarı oranı düşük dedim ama bu yapılan ne kadar buna alışkın olup olmadığınıza bağlı. Ee, ayrıca e, hasta tolerasyonu önemli ve hastanın kronik obstrüktif akciğer hastalığı gibi yandaş bir solunum sıkıntısı varsa e, e, bunları tolere edememe ihtimalleri oluyor. E, ve distaldeki pasajda bir sıkıntı var ise reflüye uğrayıp anastomoz bölgesini tekrar e, kontamine edip sizin orada ikinci bir besiyeri oluşturmanıza sebep oluyor. Bu nedenle bunu dikkatli olarak kullanmak gerekiyor. Yine bu benzer bir hasta kaçak. Jejunal tüpler gördüğünüz gibi değişik boyları, çift lümenli ve tek lümenlileri var. İlk yerleştirilmesi, tabi burada slayta yansıdığı için şuradan gösteriyorum. Ee, nazojejunal tüp e, maalesef fistül traktından dışarı doğru e, çıkıyor. Fluoroskopi altında ilerletiliyor. Bu tabii ki istemediğiniz bir şey. Verdiğiniz mama anastomoz kaçağından dışarı. İdeali anastomozun distaline kadar geçirip özellikle jejuno-jejunostomi anastomozunda bir beş on santim aşağısına geçmesi idealdir. Burada önemli olan olay, e, dikkat edilmesi gereken olaylardan bir tanesi Roux-Y anastomozunda Y anastomozunun özofago-jejunostomi anastomozundan elli santim distalde olması, minimum elli santim distalde olmasını dikkat etmek gerekiyor. Kimi zaman sekonder olgularla karşılaştığımızda bu anastomozların otuzuncu yirminci santimlerde olduğunu görüyoruz. kırkıncı santimde. Burada e, safranın reflüsüyle beraber e, bu bölgenin kontamine olması, yaptığınız reparasyonlar veya beslenme desteğinin başarısız olmasına sebep neden olabiliyor. Bu hastanın yaklaşık yirmi gün sonraki kontrolünde e, özofagojejunostomi hattının iyileşmiş olduğunu görüyorsunuz ve kontrol olarak bu e, beslenme desteğine de yardımcı olan e, nazojejunal tüpü çekebiliyorsunuz. Şimdi yeni modalitelerden bir tanesi stentleme. Eskiden elimizde sadece e, metal stentler vardı. Bunlar tabii ki özofagus kanserinde veya kardiyak tümörlerinde kullanılan kaplı antireflü stentler. E, bunların e, dokuyu masere etmesi e, ve dokuyu irite ederek e, stent migrasyonu ve e, dokuyu parçalama ihtimali çok yüksekti ama son zamanlarda poliüretan ve e, geri alınabilir stentler üretildi. E, çoklu bir tedavi sağlıyor. Hem besleyebileceksiniz hastayı hem de yarı, e, buradaki kaçağınızı kapatabiliyorsunuz. Ancak bakın her zaman görüldüğü gibi kolay bir şey değil. Stenti oraya tam oturtturabilmeniz gerekiyor. Stentin kaymamasını sağlamanız gerekiyor. E, o stentlerin her zaman oraya oturma şansı olmuyor. Eğer yanlış stent seçimi varsa elinizde, bir kaplı bir stent değilse veya da bir metal stenti, kalıcı bir stent oraya kullanmak zorunda kalıyorsanız özofagojejunostomi anastomozunu tamamen parçalama ihtimaliniz var. Şanslı olabilirsiniz, geç dönemde koyuyorsunuzdur. İyice inflamasyon gerilemiştir veya da oradaki dokular belli bir fibrozise uğramıştır, orada durabilir. Ama bunu yapan kişinin tecrübesi ve oradaki dokuların kalitesini tartarak yapması gerekiyor. En büyük komplikasyonu stent migrasyonu, kanama ve kaçağı büyütme ihtimalleri. Bakın fluoroskopide görülüyor, kaçak burada gözüküyor.
Ee, daha sonrasında bir tane stentle hem kaçak bölgesi kapatılıyor ve özefagojejunostomi anastomozunun altına yatıyor. Bizim bir olgumuzda mediastinal mediastine yerleştirin yapılmış bir özofajektomi sonrasında e, özefagokolik anastomozda bir özofagogastrik anastomozda bir kaçak oldu. Buraya bir stent yerleştirdik ve o stent yerleştirimi sonrasında kaplı bir stent e, ve bu kaçağı kapatma şansını elde ettik. Evet, şimdi üçüncü senaryo ve en sık gördüğümüz senaryo. Bu iki senaryoda esasında hasta ve doktor ve ekip şanslı. Bunlar minimal invazif girişimler, hasta fazla bir travmatize olmuyor. Ama stabil olmayan, septik şokta olan bir hastayı nasıl besleyeceksiniz? Bunlar tabii ki biraz anlatıldı ama cerrahi ilgilendiren ve özellikle bu cerrahi sonrası yapılması önerilen şeyler ne? Onları bir anlatmak istiyorum. Anastomoz kaçağınız var. Hasta non-stabil. E, hastanın bir drenaj işlemine ihtiyacı var. Mümkünse bunu perkütan tekniklerle yapmanız gerekiyor ama her zaman perkütan tekniklerle bu, bu tür anastomoz kaçıklarında başarılı olamıyorsunuz. Nadiren de olsa e, cerrahi gerekiyor. Bu aşamada ne yapmanız gerekiyor? Jejunal tüpün reflü sıkıntısı var, solunum sıkıntısı ihtimali var. Eğer cerrahi yapmayı planlıyorsanız bu hastalara beslenme jejunostomiyi o seansta yapmanız gerekiyor. Bakın, bundan yirmi yirmi beş gün önce ameliyat ettiğimiz bir hasta, özofagojejunostomi aslında bir kaçak var, mediastinal hava kaçağı var. Bu bölgeye hasta stabil değil, kronik obstrüktif akciğer hastalığı var, yoğun bakıma alınması gerekiyor. Perkütan drenajla toparlanabilecek sıvıları yok. Ee, ve yapılması gereken hem bu bölgenin drenajı hem de beslenme için bir akses, yani bir yolunuzun oluşturulması. T P N'nin komplikasyonları malum, bakımı zor, e, kalori hesaplarında sıkıntı var ve e, her ne kadar bazı yoğun bakımcı meslektaşlarımız tarafından reddedilse de bakteriyel translokasyon, bence bakteriyel translokasyona inanmakta fayda var. O önemli bir şey ve splaknik alanındaki kan dolaşımını da artırarak e, iyileşmeyi art, e, düzeltiyor ve sepsisten kolayca çıkmanızı sağlıyor. Bu hasta altmışa kırk tansiyonla ameliyata girdi. E, seksenlerde arteriyel desteğiyle çıktı. Beslenme için bir jejunostomi açtık ve e, ameliyat sonrası hemen ertesi gün e, düşük dozda su e, vermeye başladık ve ikinci günde de mamayla başladık. Gastrointestinal traktusun devamlılığını sağladık. Ve yoğun bakım desteğiyle e, yoğun bakımda bir, e, bir hafta kaldıktan sonra servise alabildik ve şu anda durumu stabil ve bu bölgeden besleniyor. Yukarıdaki anastomozundaki kaçak devam ediyor ancak aşağıdan beslenmesi devam ettiği için, yeterli miktarda kalori alabildiği için iyileşme periyodu tamamlanmış gibi gözüküyor. Avantajları ne? Enteral yolun sağlanmasında güvenilir bir yöntem. Yani siz ne yaparsanız yapın bunu eğer başka bir sorununuz yoksa bunu kullanabilirsiniz. Komplikasyon oranı düşük ve maliyeti düşük olan bir yöntem. Biz e, son üç, e, altı aydır üç hastamızda özellikle özofagus cerrahisi uyguladığımız hastalara sorun çıkmaksızın nazojejunal tüplerini, yani jejunostomi tüplerini yerleştirmeye başladık.
Ve erken dönemde besleyerek T P N'nin komplikasyonlarını engellemek, eğer gelişebilecek bir özofagus e, kaçağı veya bir kaçak tablosunda hastanın bundan sonraki beslenmesini sağlayabilmek için, hastanede kalış süresini azaltmak için bu tür girişimleri rutin uygulamaya geçtik. Nasıl bir alet bunlar görüyorsunuz. İnce sistofixler gibi ince bir aletler, silikon türevi bir alet. E, perkütan yöntemleri şey yapılabiliyor. Guide yöntemiyle yerleştiriliyor. Hemen ertesi gün e, ufak bir e, çapı var. Yaklaşık e, sekiz on French gibi bir çapı var. Çok kalın bir şeye gerek ihtiyaç duyulmuyor. Yerleştirilmiş hali bu şekilde. E, e, ve rahat bir şekilde de komplikasyonsuz olarak da kullanılmaya başlıyor. Şimdi benim biraz üzerinde durmak istediğim noktalardan bir tanesi cerrahi jejunostomi yaparken dikkat edilmesi gereken kurallar. Yani bu işler çok masum gözüken, çok basit. Her zaman ameliyatın son safhasında stoma gibi en kıdemsiz asistana bırakılan teknikler gibi gözükür ama esasında jejunostomiye bağlı hasta kaybedebilirsiniz. Bir beslenme jejunostomisindeki teknik hatadan dolayı kaş yapayım derken göz çıkarabilirsiniz. Bunun için dikkat edilmesi gereken şeylerden bir tanesi mutlaka mutlaka mesane kateteri dediğimiz o Foley kateterinin kullanılmaması. Mutlak ve mutlak silikon kateterlerin bağırsak lümeninde daha akışkan çepere sahip olan e, tüplerin, kateterlerin kullanılması gerekiyor. Hasbelkader mesane kateteri yerleştirdiniz ve bunu da balonunu şişirdiniz. Bir bağırsak duvarının nekroz yapma ihtimaliniz var. İkincisi, lümeni tıkayıp yukarıdan gelecek normal gastrointestinal sistem traktüsünün sıvılarını tıkayıp geriye reflü pasajı tıkama ihtimaliniz var. Ee, benim genel cerrahi asistanlık dönemimde acil cerrahide bir iki hastanın yalnızca mesane kateterlerinden yapılmış gastrostom ve jejunostom tüplerinin balonlarının şişirilmesi ve aşırı şişirilmesi dolayısıyla acil olarak ameliyata alınma ihtimali olan e, hastalar çıktı. Allah'tan ki baş asistanlarımız, hocalarımız uyanık davrandı. Bunun bir tüpünü, balonunu indirin de bakalım ne oluyor diye gördükten sonra ileus tablosu birden geriledi. Tıkanma olasılığı bu mesane kateterlerinde daha fazla. En ucuz yöntem bildiğimiz e, en basit yöntem ve her an elinizin altında bulunan yöntem silikon aspirasyon sondaları. Hemen bütün anestezi makinelerin yanında bir tane gördüğünüz yeşil veya siyah aspirasyon tüpleriyle direkt bir jejunostomi kateteri, jejunostomi yolu açabilirsiniz. Sonuç olarak nasıl besleyelim? Nasıl beslerseniz besleyin geliyor iş ama elinizdeki imkanlar, hastanın durumunun ne olduğu, tecrübeniz ne var? Elinizde bir endoskopist var mı? Bir iyi bir girişimsel e, radyoloğunuz var mı? İyi bir fluoroskop cihazınız var mı? Endoskopunuz var mı? Bunları bilmek gerek. Ve bu konularda e, ileri endoskopi uygulamaları yapmış kişiler var mı elinizde? Onları değerlendirmek gerekiyor. Ve hastanın klinik tablosuna göre de bu beslenme yolunu değerlendirmek gerekiyor.
Şimdi enteral enteral diyoruz ama bizim bu tablodaki kontraindikasyonlarımızdan en önemlileri yetmezlik tablosunda, yani ağır şok tablosu, septik şok tablosunda veya staz durumlarında, distalde tıkanıklık durumlarında, erişim yolunun olmaması halinde veya yüksek kayıp ince bağırsak fistüllerinde, özellikle enteroenterostomi kaçaklarında çok nadiren görülür ama görüldüğü zaman başa beladır. Ee, bunlarda enteral yolu kullanamıyoruz ilk planda. Nazogastrik tüplerin e, relatif kontraindikasyonları var. Nedir? Hastalar tolere edemiyorlar. Ama son zamanlarda çıkan tüpler başarılı ve bunları tolere etme ihtimalleri daha yüksek. Ve terminal dönem hastalarına bu şekilde bir enteral besleme yönünü seçmememiz gerekiyor. Evet, enteral besleme sonuç olarak immün sistemi e, düzeltiyor. Bakteriyel translokasyonu azaltıyor. Kolay, ucuz ve yeterli kaloriyi verebiliyorsunuz. Ama her zaman bu kaloriyi bir solüsyondan elde etmeniz mümkün değil. Ee, bazen e, enteral yolla, enteral yolun parenteral yolla da desteklenmesi gerekiyor. Bunu göz, göz önünde tutmanız gerekiyor. Bir yönde, yani bir e, tek bir yönde ilerlememek gerek. Etrafta hastaya dikkatlice değerlendirip bu konuda görüş alabileceğiniz, deneyimi olan insanların da fikrini almadan